Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala ekmel rusuli el kamilil mükemmel seyyidil enbiyai vel murselin ceddel Hasan vel Hüseyin seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ila yevmiddin. Eyyühel hadirun kiram, değerli konuklar. Bin yıl önce Nurul kameri müstefadun min dav'i şemsi diyen Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri'dir. Yani ay kendi nurunu, ışığını güneşten alıyor. Bin yıl önce velil kameri semaniyetu ve işrûne menazil leyse etne aşara menazil diyen Seyyid Abdülkadir Geylani'dir. Bak, dikkatinizi çekerim. Ay yörüngesi dediğimiz işte on iki diye bilir bugünkü bilim. Seyyid Abdülkadir Geylani yirmi sekizdir diyor. on iki değil diyor. Ve Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri sadece dediğimiz gibi tasavvuf değil, bütün ilimlerin Hazreti Ali'den sonra imamıdır. Yani İmam-ül Ulum sıfatı Hazreti Ali'yedir. Keremallahu vecehu. Ondan sonra da e, İmam-ül Ulum Seyyid Abdülkadir Geylani'dir Hazretleri. Sadece bunlar yıllar önce Vatikan Kütüphanesi'ne girerken, Seyyid Abdülkadir Geylani eserleri araştırırken oradaki işte memur Vatikan Devleti'ne giriyorum. Oradaki mevlüt, me, memur dedi ki, benim yanındaki Jordani Beyefendi'ye dedi ki ne için gelmiş? Dedi dedesi Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin eserlerini araştırıyor. Baktım ayağa kalktı adam. Yani polis memuru ayağa kalktı. Ben de böyle seyrediyorum. Acaba ne oldu falan. Durdu durdu. Bu geçebilir dedi. Hemen bir kartı imzaladı. Pasaportumu aldı. Mühürledi, buyurun dedi. Yolda giderken tabii o İtalyanca, ben İtalyanca bilmiyorum. Sordum Jordani Bey, Abdurrahman Jordani, İtalyan asıllı Müslüman bir arkadaşımız. Dedim ne? Dedi bu kendisi gençliğinde Abdülkadir Geylani'nin Fethur Rabbani isimli kitabı İngilizce okumuş. Ve onun için ayağa kalktı, hürmet etti. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin İlim ve Teknoloji Üniversitesi'dir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.